Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleme videosu yapacağız. Samsung Galaxy Tab A yedi. Hızlı hızlı anlatacağım şimdi size.
Watch as the moonlight
Tab A yedi gördüğünüz gibi şöyle bir kalınlığı var. Şurada göstermiş. Çok beş santiminin kalınlığı var. üç beş santim. Ve dört tane ses çıkış yeri var. Her çıkış yerinde de dokuz tane falan ses çıkış şeyi var.
we chase
Ses çıkış yerinde girinti çıkıntı. Bunda bayağı iyi sesi veriyor. Şurada da gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şuradan kulaklık girişi. İlk defa bir tablette de. Normalde şuralar, şuralarda veya şuralarda olurdu. Burada dört tane çıkış gördüğünüz gibi. Burada sadece gösteriyor. Kutumuz böyle. Şimdi açalım. Şurada vatanın garantisi bin beş yüz T L falan falan aldım. bin beş yüz T L'ye otuz iki gigabaytı. yüz yirmi sekiz gigabaytı alırsanız oyunu oynayamıyorsunuz ve iki bin T L üssü yüz yirmi sekiz gigabaytı. Samsung gördüğünüz gibi. Bu kamerası bayağı kötü. Çok kötü hatta. Ama bu bu daha iyi. Bu, bu kamerası bundan daha iyi. Öndeki kamera. Ondan sonra şurada şarj yeri var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir metre yirmi santim falan şarj yeri. Kablo uzunluğu. Şuradan Samsung'un şey Samsung'un iadesi falan yazıyor. Samsung Galaxy. Ondan sonra kutumuz böyleydi. Şöyle taktığımızda kılıfını, kılıfı bu da e, orijinal deri. seksen T L, seksen T L falan bunun orijinali. seksen ila elli ile değişir. Nereden aldığınıza bakar. Şuradan Samsung gördüğünüz gibi kılıfı da böyle deri. Şuradan şöyle yapabilirsiniz. Böyle, böyle veya böyle yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi koyup izleyebiliyorsunuz videoları, oyununuzu. Hani şurada da bir şeyi var, stresi. Stresi. Buradan istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Böyle yaptığınızda açılmamanıza sağlıyor. Bunun dört tane çıkışı var.
Gördüğünüz gibi dört tane çıkış. Burada arkasında da var ses çıkışı. Çok kaliteli ses çıkışları. Çok iyi de ses kasarsanız P U B G'de falan. on nokta dört inç falan tablet. Bayağı büyük. on nokta dört inç. Çok fazla büyüklüğü var. Büyük. Ondan sonra dört bin e, şarj depolama şarjı dört bin, üç bin dokuz yüz mü ne? Çok, yani iki, yani yirmi, otuz, yirmi ila otuz saat ila değişir şarj kapasitesi. Neye oynadığınıza bakar. Bugün size Samsung'u tanıttık. İçinde de otuz iki gigabaytlısı. Ses çıkartması, ses çıkıntıları güzel. Şarj süresi güzel. Hızlı şarj ediyor. Ses çıkışı güzel. Büyüklüğü güzel. Bir de çok hızlı tablet. YouTube'da bin seksen p'ye bir saniye, iki saniyede falan çok rahat geçiyorsunuz. Çok hızlı yani. Böyle de bugün size bir tableti tanıttık. Bir on like gelirse başka elektronik eşya veya elektronik olmayan bir eşya da tanıtabilirim sizlere. Yorumlara yazın ne tanıtmamı istediğinizi. Şöyle de gördüğünüz gibi Samsung. Kılıfı da Apple'ın gibi aynı neredeyse. Gördüğünüz gibi Samsung. La, on like gelirse bunun devamı gelir. Bu videolar, bu videonun. Mesela onun yerine de telefon tanıtırız veya şey tanıtırız. Mesela P C falan. Yorumlara yazın ne istediğinizi. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.